Minik patates topları yapıyorum. Lokma da diyebiliriz. Böyle yarım kilo patatesim var. Onu güzelce şöyle haşladım ve şöyle bir eziyorum. Bir kahve kaşığı tuz koyuyorum. Karabiber koyuyorum. Birazcık da kırmızı pul biber koyacağım. Evet, 2 yemek kaşığı da un koyuyorum. 3 yemek kaşığı da nişasta koyuyorum. Tekrar karıştırıyorum. Bu noktada eldivenle devam ediyorum. Bu arada patatesi güzelce soğuttum. Biraz dinlendirdim böyle. Cevizden biraz daha küçük toplar yapacağım. Eğer ki bunu bir gün öncesinden yapıp bu dolaba koyarsanız ve daha sonrasında böyle şekillendirirseniz daha kolay şekil alacaktır. Şimdi topları yavaş yavaş böyle tek tek yağın içerisine atıyorum. Yağ ne soğuk olacak ne çok aşırı sıcak olacak. Böyle orta derecede bir sıcaklığa atacaksınız bunu ki patlamasın. Şahane bir ikindi atıştırmalığı. Çok sıcak.